İyi Allah'a şükür.
Susam pazarı, susam. Bu ÇKS işini bunlar çözmeleri lazım. Susam.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak tarımda güçlü, sürdürülebilir ve üreticiyi merkeze alan bir model oluşturma hedefiyle yürüttüğümüz çalışmalar kapsamında bugün Sındırgı'da sizlerle bir araya gelmekten büyük memnuniyet duyuyoruz. Sındırgı üretim kültürünü yıllardır koruyan, toprağına sahip çıkan, alın teriyle Balıkesir'in bereketine bereket katan bir ilçemizdir. Özellikle susam üretiminde gösterilen emek, ilçemizin tarımsal potansiyelinin en güzel örneklerinden birisidir. Bugün gerçekleştireceğimiz susam alımı da bu emeğe verdiğimiz değerin bir göstergesidir. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak amacımız sadece ürün alımı yapmak değil, üreticiyi koruyan, yerli üretici üretimi destekleyen, katma değeri Balıkesir'de büyüten bir sistemi kalıcı hale getirmektir. Susam alımlarımızla hem üreticimizin emeğini güvence altına alıyor hem de ürünü işleyerek değerini artırmayı hedefliyoruz. Böylece hem Sındırgı hem de Balıkesir'in ekonomisine katkı sağlamak hedefindeyiz.
Sayın Başkanım, geçen yıl sizin desteğinizle bu alımı yapmıştık. Güzel bir dönüş oldu. Şu an yine devam etmekteyiz. Siz böyle destek oldukça biz üretime devam ederiz.
Zor günlerden geçiyoruz. Bir kentte ticaret olmuyorsa o kentte kent hayatından söz etmek mümkün değildir. Bu anlamda bizler de hem büyükşehirimizle hem ilçe belediyemizle Sındırgımızın esnafına, çiftçisine, vatandaşına gece gündüz demeden sahip çıkıyoruz. Ben şunu da belirtmek istiyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız 10 Ağustos depreminin ilk dakikalarından itibaren buradaydı eşiyle beraber, sabaha kadar beraberdik. Hatta 3 gün boyunca neredeyse uyumadık. Nerede bir sıkıntılı durum var hemen oraya koştuk. Vatandaşlarımızın dertlerine derman, yaralarını sarmak için o ilk şoku atlatabilmek adına mücadelemizi verdik. Ben bu anlamda bizi ve ilçemizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın'a teşekkürü bir borç bilirim. Sağ olun başkanım.
Bizler bu memleketin evlatlarıyız. Yani sizin çocuklarınızız. Hakikaten tek bir fikrimiz var. Cenab-ı Allah şahittir. Bu güzel ailenin, Balıkesir, Sındırgı, tüm 20 ilçesiyle ailenin Allah'ın izniyle hayırlı evlat olabilmek. Bunun için çalışıyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz. 10 Ağustos'ta hakikaten bütün Sındırgı çok büyük bir deprem aldı, atlattı. Yani Cenab-ı Allah bir daha yaşatmasın ama gerçekten çok büyük bir depremi hep birlikte yaşadık. O süreçte Allah şahit hiç kimseyi bir dakika yalnız bırakmadık. Bir hedefimiz vardı. Hedefimiz şu. Bu tarımda Balıkesir modeliyle üretici toprağını terk etmesin. Balıkesir'imizin 20 ilçesinde en az 20 ürüne satın alma garantisi veriyoruz. Her ilçeden en az bir ürün alacağız. O ilçede çiftçimizin yalnız olmadığını yedi düvele göstereceğiz. Çok verimli topraklarımız var. Çok büyük arazilerimiz var. Ama maalesef köylerimiz boşalıyor. Artık yaşlı nüfusumuz, daha doğrusu yaş almış nüfuslarımız kalıyor. Çocuklarını, torunlarını üretimden uzaklaştırılıyor. Dedik ki onlar kazanırsa memleketinde gelirler, burada üretirler. Üretince de köylerimiz daha da genişler. Mahalle olur işte. Gerçek anlamda olur. Üretim olur. Daha çok zenginlik olur dedik ve şunu söyledim. Yine tekrar buradan söyleyeceğim. Ben Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın olarak bu verimli toprakların, zengin toprakların fakir çiftçileri olmasına izin vermeyeceğim hemşerim. Siz yeter ki üretin. Üreten toplumlar kazanır. Kazandıkça da memleketimiz gerçek anlamda hak ettiğini bulur diye düşünüyoruz. Bakın, geçtiğimiz yıl Sındırgılı hemşerilerimizden 90 lira iken 120 liradan aldık susamı. Bir nebze sizin ekmeğinizin bereketini arttırmak için. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Bir, hem üretim arttı hem de talep arttı. Çünkü hem dikkat çekiliyor hem de bu susamın ne kadar bereketli bir ürün olduğunu bütün herkes görmüş oldu, öğrenmiş oldu. Daha da büyüyecek. Şimdi Çamalanı, Mumcu, Kocabey, İzzettin, Çelebiler, Akçakısrak, Pürsünler ve Düğüncüler gibi Sındırgımızın tüm bereketli mahallelerinden aldığımız susamları Tahin olarak ürettik, tahin. Yani bunu alıp, sizden alıp bunu direkt bu şekilde yapmadık. Neden? Çünkü istedik ki buna katma değeri gitsin. Katma değeri olsun. Yeri gelsin 3 kat 4 kat yüksek fiyatlara olsun. Oradan gelen gelir de dönsün dolaşsın toprağa bereket olarak, size ekmek olarak, evinize huzur bereket olarak dönsün dedik. Tarımda Balıkesir modelinin en önemli uygulamalarından bir tanesi haline getirdik. Şimdi alınca dikkat çekiyor. Diyorlar ki belediye buna müdahale ediyor. En başta şunu düşünüyorlar. Çiftçi, Balıkesir'deki üretici yalnız değildir diye bütün herkese gidiyor bu. Siz asla yalnız değilsiniz. Allah şahit, 7/24 hizmetinizdeyiz, emrinizdeyiz. Çünkü size en yakınız. Size en yakın Ahmet Akın'ız. Şimdi bu ürünleri aldık. Bunları susam haline getirdik. Tam ürünün değeri tam 5 kat arttı. 5 kat. Aynı zamanda düşük ilaçlama ihtiyacıyla çevreci, toprak dostu bir üretimi de bu konuda destekliyoruz. Bu Balıkesir'deki tarımda Balıkesir modeliyle. Yine üreticimize büyüyen ekili alanlarını destekleyerek kırsal ekonomimizi de hakikaten genişletiyoruz, büyütüyoruz. Daha da artacak bunlar. 2026'da katma değerli iki yeni ürünümüz olacak. Kavrulmuş susam ve susam yağını üretip kendi Balıkesir markamızla Balıkesir'de sizin ekmeğinize çok daha fazla güç katacağız hemşerim. Yani siz bu altın tanesini efendim siz bunu alıcı üreteceksiniz. Biz bunu yağını çıkartacağız. Efendim tahin yapacağız. Diğer ürünü hale getireceğiz ve Allah'ın izniyle inşallah bunun bereketi en az 2-3 misli artacak hemşerim. Bunun da sözünü veriyoruz size. Şimdi 2025 yılında yine Sındırgımızın işte kırsal mahallelerinden başta Pürsünler olmak üzere Çamalanı, Mumcu, Düğüncüler, Kocabey, Akçakısrak ve İzzettin olmak üzere susam alımına biz yine aynen devam ediyoruz. 2025 yılı verilerine göre Sındırgımızdaki 2000 dekarlık alanda 197 ÇKS'li üreticimiz susam üretimiyle ilgili uğraşıyor. Bu yıl 10 tona yakın bir rekolte beklentimiz var. Biz de bu çerçevede alım yapmaya yola çıktık ve buraya geldik. Burada üreticimizi koruyoruz. Arkadaşlarımızla oturduk, çalıştık. Dedik ki bunu arttırmamız lazım. Biz aldıkça talep de artacak, fiyat da artacak. Hem tüccar hem de alıcı sizin yanınızda olacak. Ama biz bunu bir nebze daha arttırıp 155 liraya alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun hemşerim.
155 liraya. Balıkesir'de tarım ve hayvancılık desteklerimizle gerçekten Türkiye'ye örnek bir modeli hayata geçirdik. 2025 yılında Savaştepe, Susurluk ve İvrindi ilçelerimizde greyder ve tarla ve zeytinlik yollarını açmaya devam ettik. Açmaya da devam edeceğiz. Toplamda 14 ton yerli reygras ve 35.250 kilogram ithal reygras tohumu ve 85.500 kilogramlık beşli karışım yem bitkisini de dağıtmış olduk. Örtü altı üreticilerini desteklemek amacıyla %100 hibeli 200 litre sıvı gübre ve 468 bin adet sebze fidesini üreticimize teslim ettik. Ayrıca %100 hibeli vetiver fidesini desteğini de verdik hemşerilerim. Yine Gömecimizde 10 ton yöresel gömeç bamyasını aldık. Onu da alıyoruz. Onu da katma değer yüksek hale getirip satıyoruz ve oradan gelen geliri tekrar yine çiftçimize iade ediyoruz. <coughs> %100 hibe ile 1,5 tonluk badalan tohumunun desteğini de gerçekleştirdik. Yine CS buğdayı ekimi yapmak isteyen üreticilerimize %100 hibeli CS buğdayı desteğini de veriyoruz. 11 ilçemizde toplam 20 adet süt soğutma tankı, 5 mahallemize süt taşıma tankı desteğini verdik ve vermeye de devam ediyoruz. Arıcılıkla uğraşan çiftçilerimize de efendim çiftleşmiş ana arı ve ana arı yüksüğünü dağıttık. 16 ilçe ziraat odamıza 250 adet salça makinesini teslim ettik. Buradaki salça makinelerin hepsi mahallelerimizin emrindedir. Sadece oraya müracaat edecekler, onlar size teslim edecek. Ayrıca tarım ve hayvancılık sektörünü buluşturduğumuz tarım fuarımızı hayata geçirdik. Ve tarım fuarımız öyle bir ilgi gördü ki geçen yıl yaptığımızın 2 misli başvurumuz var. 6. Aromaterapi Festivalimiz var. Burada da uluslararası düzeye çıkardık. Bunların hepsi ve tarım çalıştayıyla birlikte baktığınız zaman hepsi sonuçta amacı şu: Tarımda Balıkesir'i en tepeye yerleştirmek. Tarımda üreticiyi kazanır hale getirmek. Tarımda yeni zengin toprakları olan Balıkesir'imizde kazanan bir çiftçiyi hayata geçirmek ve baktığınız zaman da hakikaten bunu örnekleriyle görüyoruz. Şimdi yakında bal dolum tesisimiz ve bal kaymak tesisimizi kuruyoruz.
Kaymağımızla, süt ürünlerimizle, balımızla, susamımızla, efendim bamyamızla, domatesimizle, badalan fasulyemizle Türkiye'yi doyuran il Balıkesir'in çiftçisi çok daha fazla kazanacak, çok daha fazla büyüyecek. Siz yeter ki üretin, biz emrinizdeyiz hemşerim.
Bundan daha güzeli olamaz. Allah razı olsun kendinden. Gerçekten köylünün yanında çalışmalarından hepimiz çok memnunuz.
Hizmet iyi. Neden iyi? Öbürkünlerden farklı yani fiyatı. Ben aradım Sındırgı'da gelmeden 120 liraya verdiler. Burada 155 olunca farkı var. Teşekkür ederim. İyi. Bunda olmasa 120'ye vereceğiz.
Bunu değerlendirmemiz lazım. Piyasada haftasın bunu toptancıya birine gittiğin zaman biri 10 kuruş veriyor, biri 25 kuruş veriyor hesabı. Yani bunun bir temel fiyatı olmadığı için vatandaşımız mağdur durumda kalıyor. Bu da bizim için, yani vatandaşımız için çok güzel. 1-2 senedir yapıyoruz. Ahmet Başkanımıza da çok teşekkürler ederim. Bu işi bize organize yaptığı için, köylümüze de bir katkıda bulunduğu için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Ahmet Akın'a çok. Allah razı olsun. O olmasa biz işte kime satacağız diye bekler durarız.
Ha? Vallahi 10 numara 5 yıldız. <laughs> Ama ne yemek ne yemek. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Tamam. Hayırlı olsun. Tek kes işi ödemeyi de yaparsın. Hadi bakalım.
Bize çıkarmadım ben sana. Sadece ödedik mesela. Lazım olsa çıkar.
Şu da senin değil mi abla?
Biz götürürüz bunları.